كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah için konuşuyoruz. Allah için ikaz ediyoruz. Bazen sizin için konuşuyoruz. Bazen hanımlar için konuşuyoruz. Çünkü bizim burada cemaatin hepsi tamam, sadece erkek kardeşlerimiz gelebiliyor. Hanım kardeşlere çok soruyor yeriniz var mı? Maalesef sadece yerimiz kısıtlı olduğu için erkekler geliyor. Ama buraya gelen erkek de kardeşim eğer evliyse hanımına bir şeyler öğretecek. Buradan duyduğunu alıp hanımına götürecek. Bizim erkeklerde böyle bir problem var. Çok ciddi bir problem. Sohbete geliyor, sohbetten ayrılmıyor. Her hafta burada. Ama kardeşim eve gidiyor. Hanım diyor sohbette hocan anlattı. Ya anlattı bir şeyler işte. Sen ne yapacaksın? Seni ne ilgilendiriyor? Ya arkadaşım sen öküz müsün? Soruyorum yani. Ya emri bil maruf yapsana. Hazır fırsat eline gelmiş. Millet anlatmaya utanır. Hanımı sana soruyor. Hanımına karşı güzel davranacaksın. Hanımına karşı kibar davranacaksın. Arkadaşlar yani bu çok önemli mesele. Biz maalesef bu konuda sınıfta kalıyoruz. Bakın birazdan hanımlarla alakalı güzel bir mesele söyleyeceğiz. Bunu alacaksınız. Evde hanımınıza anlatacaksınız. Bekarsanız annenize anlatacaksınız. Atıyorum halanız olur, teyzeniz olur. Yani hanım etrafınızda ne kadar hanım varsa anlatacaksınız. Lakin dedik ya bizim erkekler bu konuda çok maalesef yontulmamış. Hanımına karşı şöyle başlayalım söze. Bizim Instagram'da öne çıkanlarda bir söz var. Ey Müslüman, dışarıda Musa, içeride yani evde Firavun olma. Ne demek bu? Bunu çoğu kardeş anlamıyor. Hala soruyor. Ya ne demek bu? Ya arkadaş çok basit. Dışarıda Musa, içeride evde Firavun olma ne demek? Çok basit. Yani dışarıda insanlara karşı ne kadar kibar, ne kadar nazik ama eve geliyor. Ya şimdi bak arkadaşlar, kibarlık diye bir şey var. Sen kibar olacaksan hanımına da kibar olacaksın. Yani bak birazdan maddeler sayacağız. O maddeleri alacaksın tek tek tek. Hanım bak bunu duydum. Anne bak bunu duydum. Sayacaksın. Ama işte bizimkiler evde kaba sakal, barbar Conan, ayağımı yıka, çayımı getir. Bak evde böyle. Yontulmamış. Ama sokakta Antonio Banderas, Desperado, no importante, señor Terimo, muchos gracias, señorito. Ağızlar böyle. Ne yapıyorsun sen ya? Evde sen az önce terör istiyordun. Dışarıda İspanyolcaya başlıyor. Hele bir kadın bir kibar davransa muchos gracias, señorito. Hareketlere bak. Ya arkadaş sen hayırdır evde barbar Conan, he? Baltalı geziyor Zagor. Kadını parçalayacak. Sokakta ne oluyor? Excusez-moi. Hı? Fransızca. Le François. Bak niye? Artistlik yapacak ya. Oo, İngilizce ne kadar güzel. Fransızca. Oo. Konuşmadan duramıyorum. Hareketlere bak. Sen evde ne yapıyorsun? Barbar Conan.
Hanımına karşı kibar olacak. Bak kavga olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile hanımlarıyla kavga etmiş. Kavga derken tartışmış. Hazreti Ömer bile eşleriyle tartışmış. Ama kardeşim tartışarsın da yani gerisini getirme. Hemen arayı bul. İşte bize sıkıntı bu. Eve karşı hep böyle bir kaba sakal modundayız. Dışarıya karşı çok kibar, çok naziz. Anlatacağız arkadaş. Hanımından başlayacaksın. Bak işte sen burada duyduklarını hanımına anlatırsan o zaman işte güzel bir ev ortamı, huzurlu bir aile olur. Ondan sonra kardeşim mutlu mutlu el ele tutuşur, cennete girersiniz. İnşallah. Evet, gelelim hanımlarla alakalı meselelere. Hanımların namazda yaptığı hatalar var. Evet. Ya çoğu kadın bu hatayı yapıyor. Hanımlar namazda, yani arkadaşlar niye söylüyoruz? İkaz edin. Namaz kabul olmaz. Yani düşünsene kardeşim, hanımın namaz kılıyor. 30 sene hanımınla yan yana namaz kılıyorsun. Hanımının hiçbir namazı kabul değil. Ya da annen namaz kılıyor. Namazı kabul değil. Böyle bir şey olabilir mi? Allah rızası için uyarıyoruz. Şimdi abdest alırken, şimdi bu gelen şikayetler, mesajlar üzerine konuşuyoruz. Şimdi buna şahit olduğumuz var. Bazı mesela kadınlar böyle başörtüsü bozulmasın diye onlar süslüman moduna bağlanıyor hemen. Böyle buradan ıslatıyor ya da buradan ıslatıyor. Böyle hani şey yapmıyorlar. Böyle bir şey yok. Ne abi burayı ıslatıyor. Hayır. Başı mesedeceksin arkadaş. O eğer ortam müsaitse o başını açacaksın. Tuvalette aç. Sadece bayanların olduğu yerde eğer abdesthane varsa orada başını açabilirsin. Orada namahrem yok sana. Başını ıslat, tekrardan başörtünü düzelt. Ama işte uğraşmamak için ne yapıyorlar? Arkayı ıslatıyor, şurayı burayı ıslatıyor. Tamam, Allah kabul etsin. Abdest olmaz. Abdest eksik olursa namaz olmaz. Boşu boşuna namaz kılarsın. Allah rızası için konuşuyoruz. Allah için ikaz ediyoruz. Bunları yazın. Bunları bir kenara not alın. Başını açacak, ıslatacak. Sadece hanımlar varsa, atıyorum erkek var. Orada gerekirse abdest almayacak. Başka müsait bir yer bulacak. He, hiç olmadı kardeşim. Arkasını döner şöyle çaktırmadan elini iç sokar. Başını mesheder. Burayı anladınız inşallah. Daha sonra namazda tesettür meselesinde de çoğu hanım bu sıkıntıya düşüyor. Yani tesettüre riayet etmiyorlar. Başlarının önü açık, saçlarının bir tarafı açık, başörtü dağınık, kötü bağlıyorlar. Ama aynı hanımefendi sokağa çıkarken maşallah. Evet, sanki podyumda yürüyecek bir manken gibi hazırlanıyor. Ama namazda Rabbinin huzuruna çıkarken altta fistan, üstte bilmem babaannesinin yeleğiyle çıkmış. Altta yırtık tişört bilmem ne. Olmaz. Namazdayken bir hanımın bileği bu kadar açılsa namaz bozuluyor arkadaşlar. Şu kadar bak. Bu kadar bilek açılırsa namaz bozuldu. Hadi bakalım ne olacak? Uzun giyeceksin. Bol giyeceksin. Eğer elbisen kısaysa şuraya bir çorap geçir. Evet, çorabın ucunu yırt. Şuraya şöyle bileklik gibi buraya geçir. Bilek açılmayacak.
Ya çoğu hanım bunu bilmiyor. Yalap şalap koyuyor. Ön taraftan saçlar açılmış. Süslüman modunda böyle bir şey yok. Ondan sonra hanımların yaptığı bir hata da şöyle bir aslında hata da bu biraz da bilgisizlik olur. Mesela çorapsız namaz kılan hanımlar var. Çorapsız. Ya şöyle bir şey var bununla alakalı. Hanefi mezhebinde buna cevaz veriliyor. Lakin çorapla kılınsa daha iyi olur. Bak çorapla kılınsa daha iyi olur. Lakin diğer 3 mezhepte buna müsaade verilmiyor. Çorap. Ha, Hanefi diye iyi tamam çorapsız kıldım bunca namaz ne olacak? Namazlar sıkıntı yok. Lakin bundan sonra kılacağın namazları çorapla kılacaksın. Ayak. Şimdi bazı imamlar ayakla görülmeyecek diyor. O yüzden yani sıkıntılı bir işler. Dikkat etmek lazım. Ya 15 dakika sabredeceğiz. 15 dakika ya Rabbinin huzurundasın. Dikkat edeceksin. Bir iş görüşmesine gittiğimiz zaman, bir düğüne, bir derneğe gittiğimiz zaman nasıl süsleniyoruz arkadaşlar? Ben size soruyorum ya. Takım elbise, bilmem ne, hareketler, tıraşlar, süs püs. Ama Rabbinin karşısına çıktığı zaman en kötü elbiseyle, pijamayla, atletle, donla namaz kılıyor. Ya adam bir tanesi ne dedi biliyor musunuz? Ben dedi çırılçıplak bile namaz kılıyorum dedi. Bak çırılçıplak namaz kılıyorum dedi. Odamı köşe. Bir de ortada kılsaydın. Lafa bak. Odada kimsenin görmediği yerde diyor, kılıyorum. İşte Müslümanları böyle bozuyorlar arkadaşlar. Müslümanları böyle bozuyorlar. Ne dedik? Çoraplara Hanefi mezhebinde cevaz veriliyor lakin çorapla kılarsa daha iyi olur. Ve ondan sonra evde cemaatle namaz kılarken şimdi hadi koronadan sebep hastalık olur, bir şey olur, rahatsız olur, gidemez. Evde hanımınla cemaat yapacaksın. Ya da bekarsan atıyorum baba evde namaz kılır. Kadın ya da karısı ya da kızı arkasında kılacak. Yan yana kılamaz. Kılmayacak. Bak mesela bununla alakalı şöyle bir provokasyon yapıldı. Bir tane, o da büyük ihtimal FETÖ'cüydü. Bir tane kapalı kız BBC'ye röportaj verdi. BBC mi CNN mi her neyse. Biz niye erkeklerle yan yana namaz kılamıyoruz? Bak bir yaygara yapıyor. Biz işte niye ön safta değiliz de kadınları arka safa atıyorlar da kadınların hakkı yok mu? Biz de ön safta hocanın arkasında erkeklerin arasında namaz kılmak istiyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar provokasyonu? Ya arkadaşlar milletin derdi var. Gavurun derdi çok ama bizim Müslüman derdi yok. Bak bu sohbeti alacaksın. Eşine, annene, teyzene anlatacaksın. Önemlidir bu. Ne dedik? Hanımlar geride namaz kılacak. Kavmede ayaktayken elleri nasıl yapacaklar? Böyle, böyle duracak. Göğüs hizasında. Bağlarken de el üstüne koyacak. Hani erkekler gibi, erkekler böyle yapıyor ya mesela bağlarken. Böyleye gerek yok. Böyle duracak, kıbleye bakacak. Elini üstte, üst üste koyacak, bağlayacak. Bu kadar. Bunda da hata yapıyorlar. Rükuda bazıları erkekler gibi eğiliyor. Hayır. Bunu burada çok tarif ettik. Şu parmak uçları diz kapağının üstünde kalacak. Ve bel böyle hafif. Ne dik? Bazıları da dik duruyor, bazıları çok eğiliyor. Tam ortası. Ortada duracak. İnşallah bunları da anladınız. Ondan sonra Secdede bile kolları kapatma meselesi var. Şimdi erkeklerde de var mesele, kadınlarda da var. Kadınlar şu kollarını şuralarını <coughs> boşluklarına yapıştıracak ve yere sıfır. Sıfır olacak ve burası da birbirine yapışacak. Hatta şu karın boşluklarını şu uyluk mu diyorlar, şu dizin üstüne orayla birleştirecekler kadınlar. Bunlara dikkat edecekler arkadaşlar. Namazı kılıyorsak hakkıyla kılalım. Adam gibi kılalım. Müslüman gibi kılalım. Erkekler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi kılacak. Hanımlar Hazreti Ayşe validemiz gibi kılacak. Ki kardeşim dedik ya, o eve huzur gelsin, o eve bereket gelsin, o eve güzellik gelsin. Yoksa o evden hayır bekleme. Ne dedik? Secdede kollar kapatılacak. Tahiyyatta otururken de iki sağa, yani iki ayda sağ tarafa dışarı bakacak. Hafif sol taraftan üstüne oturacaklar. Yani namaza yeni başlayan hanım olursa belki kocasından görür, kocası gibi kılmaya başlar. Bak bunlar ince detaylar. Şimdi ben biliyorum, ben yapmayın. İlk defa namaza başlayan, ilk defa duyan adam ya da kadın yanlış başlayabilir, yanlış yapabilir. Arkadaşlar bunlar önemli mesele. Anlatmamız lazım. Ama asıl sıkıntı şu, maalesef bugün Müslümanlara namaz tarif eder hale geldik. İşin acı kısmı bu. Müslümanlara namaz tarif eder hale geldik. Müslüman nasıl ki yemeği, içmeyi çok güzel biliyor, namaz kılmayı hiç bilmiyor. Nasıl yeme içmeyi biliyorsa onu da bilmesi lazım arkadaşlar. Bu konuda çok zayıfız. Allah rızası için sizden rica ediyorum. Evvela kendi namazımızı düzelteceğiz. Niye? Niyesini söylüyorum, tesir etsin. Senin ağzın bozuksa insanlara tebliğ yaparsan kimse seni takmaz. Kusura bakma. Sen sohbete çağırırsın. <laughs> Sen adam değilsen kimse senin peşine gelmez. Evet. Kardeşim sen düzgün olacaksın ki Allah Celle Celaluhu sendeki derdi görecek ki etrafındaki insanlara bu derdi aşılacak. <laughs> Senin ağzından söz çıkmayacak. Bir ışın çıkacak. Işın, nur. O karşındakinin kalbine sirayet edecek. İnşallah bu meseleleri anladığınızı umuyorum. Kadınlar bu meselelere dikkat edecek ki namazları kabul olsun. Namazı kabul değilse arkadaş düşünsenize ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da gördü. Ebu Hureyre olması lazım. Bir adam gördü. Dedi ki sen az önce ne yaptın? Dedi namaz kıldım. Dedi sen kaç senedir böyle namaz kılıyorsun? O adam dedi ki 40 senedir. 40 senedir. El cevap. Senin 40 senedir kıldığın hiçbir namaz kabul değil. Hiçbir namaz. Arkadaş şaka değil bu. Tadil erken kılan namazı kabul değil. Huşusuz kılan namazı kabul değil. Abdesti düzgün olmayanın, yani yalap şalap, kolda kuru kalmış, şurası kuru kalmış. Böyle olmaz. Bak sıkıntı çok büyük arkadaşlar. Bir namazımız var. Bari onu düzeltelim. Açalım internetten bakalım. Bunu çok güzel detaylı anlatılan videolar var. Bizim sayfamızda da böyle video var. İzleyebilirsiniz. Allah için ikaz ediyoruz. Allah için uyarıyoruz. İnşallah bu meseleyi anladınız. Hanımlarınıza da anlatın. Sohbetin başındaki mesele gibi olmayın. Evde Musa, dışarıda da Musa olun.